Peki, Antik Sümerlerden Antik Yunan'a kadar pek çok eski uygarlığın mitlerinde gökyüzünün bu ürkütücü karanlığına dair izler var mı? Gerçekten eski zamanlar gizemli kara delikleri modern bir önseziyle mi betimledi? Yoksa tüm bunlar büyülü birer masal mıydı? NASA'nın tanımına göre kara delik çekim gücü o kadar şiddetli bir cisimdir ki ışık bile kaçamaz. Hiçbir ışık kaçamadığı için onlara karanlığın efendisi denir. Şimdi kadim bir gizemin peşine düşelim. Mit ile modern bilimi harmanlayarak eski uygarlıkların gökyüzü yolculuğuna çıkalım. Binlerce yıl önce Mezopotamya'nın bereketli topraklarında gökyüzü bir tanrı kütüphanesi gibiydi. Sümerler en eski astronomlardan sayılır. Gök cisimlerini tanrılaştırıp kutsal saydılar. Örneğin Orion takım yıldızı, Sümer mitolojisinde ölümsüz kahraman Gılgamış ile özdeşleştirildi. Gılgamış destanında bir boğayı öldüren kahraman, göğe taşınarak Orion'un parlak yıldızına dönüştü.